Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika çıtır çıtır tavada börek tarifi paylaşacağım. Malzemelerim ve şimdi malzemelerimi bir kasemin içerisine ilk önce küflü peynirimi, beyaz peynirimi bir kase, bir yarım demet maydanozumu arkadaşlar ilave ediyorum. Ve yarım kase de tulum peyniri, basma peynir ilave ettim ve bütün malzemelerimi karıştırdım. Diğer taraftan hamurumuza geçelim arkadaşlar. Bir e, yoğurma kabının içerisine dört su bardağı iki yüz milimlik un koydum. bir çay kaşığı kuru maya, bir çay kaşığı şeker, tepeleme dolu bir çay kaşığı da tuzu kullandım arkadaşlar. Toplamda üç yüz milim su kullandım. İlk su bardağını döktükten sonra kalan kısmını kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha güzel olacağına emin olabilirsiniz hamurunuzun kıvamını. Ben bugün arkadaşlar e, değirmen unuyla e, hamurumu yaptım. Ve şimdi hamurumu tezgahımın üzerinde güzelce yastıktan sonra küçük küçük parçalara, mandalinadan biraz küçük olursa daha güzel olacaktır eminim. Ve şimdi bezelerimi tutuyorum arkadaşlar. Bir kabımın içerisine biraz un sepeledikten sonra bir kenara koyup tutmuş olduğum bezelerimi tabağımın içerisine yerleştireceğim. Ve tamamını bu şekilde tuttum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi açmaya geçelim hep birlikte. Yufkalarım, bezelerimi teker teker açıyorum. Ve açtığım yufkaları bir kenarda sofra bezlerinin üzerinde koyuyorum arkadaşlar. Tamamını bitirdikten sonra içlerini koyup pişirmeye öyle geçireceğim. Görüyorsunuz incecik oldu yufkam. Ve yufkalarımın tamamını bu şekilde açıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle e, tariflerimi paylaşabilirsiniz. Tariflerim tamdır, denenmiştir. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Ve şimdi yufkamın içerisine peynirimi güzelce yerleştiriyorum. Üzerini diğer yufkamla kapatıp ve kenarındaki fazlalıkları keseceğim arkadaşlar. Böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Açıp bir kenara koyup sonra kapatıp pişirirseniz daha işiniz kolay olacaktır eminim.
Bu şekilde bütün yufkalarımı içerisine peynirini ve maydanozunu koyup kapatıyorum. Sabah kahvaltısı, kahvaltılarında harika oluyor arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar şimdi bir ta-, iki tane de yumurtalı börek yapacağım. Önce yufkamın içerisine bir tane yumurtamı güzelce her tarafına gelecek şekilde sürdüm ve üzerine yapmış olduğum o peynirden güzelce her tarafına atıyorum arkadaşlar. Muhakkak bunu da denemenizi tavsiye ediyorum. Çok harika lezzetli bir börek oldu. Bu şekilde kapattım ağzını. Ve hiçbir şekilde akma veya e, şey olmuyor arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Biz çok seviyoruz. Muhakkak sizin de seveceğinize eminim. Bu şekilde yumurtalı böreğimi ilk önce ona attım arkadaşlar tavamın içerisine. Güzelce döndüre döndüre içindeki yumurta pişene kadar döndürüyorum arkadaşlar. Çok harika bir börek oldu. Üzerine arkadaşlar sıvı yağ ben sürüyorum bugün. İsterseniz tereyağı da veya katı yağ da sürebilirsiniz. Küflü peynirimi daha önce annem vermişti. Biz genelde börek yapımında daha çok kullanırız küflü peyniri. Bu şekilde böreğim pişti ve diğerini atıyorum. Diğeri peynirli böreğim arkadaşlar. Çıtır çıtır yumuşacık oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için ilk önce sizin bildirim ziline basabilirsiniz. Bu şekilde bütün yufkalarımı pişiriyorum arkadaşlar, böreklerimi ve üzerlerini yağlıyorum. Çok harika oldu. Ne güzel kabarıyor görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde iki tarafına da gelecek bir şekilde sıvı yağ sürüyorum arkadaşlar fırça yardımıyla. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Ve tamamını bitirdim arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Ve şimdi böreğimi ben ortadan ikiye bölüyorum. Ve şimdi size göstereceğim arkadaşlar ne kadar ince olduğunu ve çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Harika bir börek oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. İncecik oldu arkadaşlar. Bu da yumurtalı olan böreğim. Görüyorsunuz. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.